Gerekli malzemeler:
Bir yumurta, bir su, bir tuz, bir kaşık.
Su ve yumurtayı alıyoruz. Sonra yumurtayı suya atıyoruz. Yumurta ondan sonra gördüğünüz gibi suyun dibine çöküyor.
Şimdi arkadaşlar tuzumuzu koyuyoruz. Hepsini. Karıştırıyoruz. Tuzun tamamen erimesini bekleyeceğiz. Ben de o sırada karıştırmaya devam edeyim. Tuz eriyene kadar bekledikten sonra yumurtayı içine atıyoruz. Gördüğünüz üzere yumurta batmıyor. Bir deneyimizin de sonuna geldik. Beni takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Yorum kısmına da yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.